Evet değerli arkadaşlar, karstlaşmayı kaldığımız yerden devam edelim anlatmaya. Karstik kayaç tipleri kalker, kireç taşı, jips, alçı taşı, kaya tuzu ve dolomit. Bunların değerli arkadaşlar en büyük kimyasal özelliği suda erimeleri, yani suda çözülmeleri sevgili arkadaşlar. Karstik kayaçların Türkiye'de en yaygın olduğu bölge sevgili arkadaşlar neresi? Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesi Türkiye'de karstik kayaçların en yaygın olduğu bölge. Peki Akdeniz bölgesinin doğusunda mı yoksa batısında mı daha yaygın? Tabii ki Batı Akdeniz'de değerli arkadaşlar, yani Antalya'nın olduğu coğrafyada karstik kayaçları daha fazla görebilirsiniz. Peki başka bölgelerde karstik kayaçlar var mıdır? Var. Değerli arkadaşlar, İç Anadolu bölgesinde karstik kayaçları görebilirsiniz. Mesela Konya, Sivas, Sivas'ta özellikle jipsli araziler çok fazla. Çankırı'da tuz mağaraları yaygın şekilde görülür. Başka Ege bölgesinde yine karstik kayaçları görebilirsiniz. Özellikle değerli arkadaşlarım Muğla, Denizli ve Uşak illerinde karstik kayaçlara rastlayabilirsiniz. Doğu Anadolu bölgesinde de karstik kayaçlar yaygındır. Doğu Anadolu bölgesinde de sevgili arkadaşlar özellikle Erzincan çevresinde görebilirsiniz. Orada da Karanlık Kanyon meşhurdur. Türkiye'nin 7 bölgesinde de karstik kayaçlar vardır. Sadece Akdeniz bölgesi değil ama en fazla karstik kayaçlar Akdeniz bölgesi, Akdeniz bölgesinin de batısı Antalya, Burdur, Isparta ve çevresinde oldukça yaygın şekilde karstik kayaçlara rastlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi karstik kayaçların dedim en büyük özelliği sevgili arkadaşlar suda çözülmeleri ve kendi aralarında karstik kayaçlar aşındırma <clears throat> ve sevgili arkadaşlar ve değerli arkadaşlar biriktirme şekilleri oluşturuyorlar. Yani aşındırma biriktirme şekilleri karstik kayaçlar için geçerli olacak bir durum. Aynen akarsu ve diğer dış kuvvetlerde olduğu gibi. Aşındırma şekilleri içerisinde lapya, dolin, uvala, polye, mağara, düden, galeriler, lapya, dolin, uvala, polye, mağara, düden, galeri, obruk. Bunlar en önemli aşındırma şekilleri. Bir de karstik biriktirme şekilleri sevgili arkadaşlar. Sarkıt, dikit, sütun ve traverten söz konusu. İsterseniz biraz üzerinde duralım bunların değerli arkadaşlar. Sonra da hangi tipte sorular gelecek karşımıza onlara yoğunlaşalım mantığı anlattıktan sonra. Karstik aşındırma şekilleri içerisinde en küçük olanı lapyalar sevgili arkadaşlar. Evet. En küçük karstik aşındırma şekli lapyalar. Yani şekil olarak çıkmayacak ama karşınıza da şöyle 1 metre boyutunda çubuklar böyle. Bunların üzeri çok keskin olur. Hatta belli yörelerde insanlar bile giremez. Yani üzeri jilet gibi keskindir bu. Ayağın altındaki o kalın botları bile kesebilir sevgili arkadaşlar. Lapya alanları tehlikeli bölgelerdir. Dolinler 3-5 metre çapında boşluklar. İki tane dolin birleşiyor, uvalayı oluşturuyor. Uvala, iki tane uvala birleşiyor, polyeyi oluşturuyor. Yani dolinler birleşmiş uvala, uvalalar birleşmiş polyeyi oluşturmuş. Polyeler sevgili arkadaşlar en büyük karstik aşındırma şeklidir. En büyük karstik aşındırma şekli polyeler. Anlatmıştık takkemiç, karstik ovalar vardı. İşte o karstik ovaların her biri birer polyedir. Bunlara göl ova adı da verilir. Göl ova. Bazen su seviyesi yükselir, göl haline gelir ama çok derin değil. Bazen o su kurur ve ova şekline dönüşür. Sevgili arkadaşlar o yüzden göl ova adını almış. Mağaralar. Sevgili arkadaşlar en fazla Akdeniz bölgesinde, bu şans ya da tesadüf sonrasında oluşmamış. En fazla Akdeniz bölgesinde olduğu için en fazla mağara Akdeniz bölgesinde. Karain, İnsuyu, Beldibi, Belbaşı, istemediğiniz kadar mağara sevgili arkadaşlar. Yine düdenlerimiz var. Aşındırma şekillerinden bir tanesi sevgili arkadaşlar. Galeriler var. Galeriler birkaç mağaranın bir araya gelmesiyle oluşmuş tümleşik mağaralar topluluğu ve obruklar var. Obruklar da şu. Burası mağara profil, yandan görünüşü. Mağaranın tavanı çöküyor. Ortaya bir tane çukurluk çıkıyor. O ortaya çıkan çukurluğa obruk diyorsunuz. Yani mağara tavanlarının çökmesiyle oluşan çukurluk obruk. Cennet Cehennem obrukları vardır Mersin'de. Kızören obruğu var Konya'da sevgili arkadaşlar. Onlar da önemli obruk isimleri sevgili arkadaşlar. Evet, bunlar da karstik aşındırma şekillerinden sonuncusu, son başlığımız obruk. Biriktirme şekilleri mağara içerisinde oluşacak şu 3 tane ünite. Mağaranın tavanından aşağı doğru biriken ve uzanan o ünite sarkıt. Tabanındaki arkadaşlar dikit. Sarkıt ve dikit birleşir ve sevgili arkadaşlar neyi oluşturur? Sütun oluşturur ama sütunlar sizin gidişinizi engellemez. Yani şeklen öyle görebilirsiniz de böyle incecik olur. Aralardan yolunuza devam edersiniz. İnce ince sütunlar vardır. Travertenlerde basamaklı birikmeler sevgili arkadaşlar. Onda da en güzel örneği Denizli Hierapolis dediğimiz Pamukkale travertenleri sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim karstik arazinin yansımalarına sevgili arkadaşlar. Karstik arazi değerli arkadaşlarım tarımı olumsuz etkiler, değil mi? Anlatmıştık Takkemiş'te, Tefenni Tavas, folyeler sevgili arkadaşlar, verimsiz tarım arazileriydi. Peki ulaşımı nasıl etkiler? Ulaşım da olumsuz etkiler. Mesela niye Antalya'da demiryolu yok? Akdeniz bölgesinde bütün illerde demiryolu var. Ama Antalya'da demiryolu yok. Tamam, dağlar önemli. Dağlar önemli. Yükselti fazla ama bir diğer neden karstik arazi. Yani zemin sert değil. Zemin geçirgen. Yani tren, demiryolu müsait olmuyor. Teknolojik olarak daha iyi atılımlar yapsanız da bir şeyler gerçekleşebilir. Mutlaka teknoloji birçok şeyin üstesinden geliyor ama şu anda mevcut değil. Yani zemin geçirgen olduğu için sizin demiryolu attığınızı ne yapacak? Böyle bükecek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ulaşımı da olumsuz etkilemiş bu durum. Karayolu için de geçer. Sadece demiryolu için düşünmeyin bunu. Başka yerleşmeyi sevgili arkadaşlar. Peki yerleşmeyi nasıl etkiler değerli arkadaşlar? Olumsuz etkiler. Mesela Antalya'da birçok yeri imar açamazsınız siz. Çünkü kentin altı boş. Antalya'ya kanalizasyon çalışması daha yeni geldi. 2000'li yılların başında kentin altı boş. Ve hala birçok yerde yoktur yani. Dolayısıyla bu tarım, ulaşım, yerleşme, bu üç tane başlık sevgili arkadaşlar olumsuz etkilenmiş. Peki burada olumlu etkilenen bir başlık var mı? Yani pozitif ayrışan bir durum var mı? Var. Tahmin ettiniz galiba onu. Turizm değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, turizm. Turizm karstik araziden değerli arkadaşlar Olumlu etkilenmiş. Nasıl? İşte mağaralar, kanyonlar, kanyon var değil mi? Anlattık vadi modellerinden, obruklar. Sevgili arkadaşlar, turizmde ne yapıyor? Olumlu etkileniyor değerli arkadaşlar. Peki burada olumlu etkilenen tek başlık turizm. Peki başka bir açıklama yapabilir misiniz? Evet, Akdeniz bölgesinde karstik arazi olduğu için göçme depremler görülür. Göçme. Yani mağara tabanı çöker ve göçme deprem oluşur. Bir diğer unsur da şu. Karstik arazi sevgili arkadaşlar, deltaların büyümesini engeller. Bak, delta oluşumu demiyorum. Deltalar çok büyüyemiyor. Çünkü yolda giderken akarsu ne yapıyor? Karstik arazi yiyor. Çünkü eriyor bu. Yani %100 performans göstermiyor. %70'ini yiyor ve %30 taşını biriktirecek. Ya da işte neyse artık kirecini değil de çakılını biriktirecek. Toprağını biriktirecek. Yani kaynağını Batı Toroslardan, Orta Toroslardan alan nehirler döküldükleri yerlerde büyük deltalar oluşturamaz. Bak, büyük delta oluşturamaz. Niye? Çünkü kayaçların litolojik yapısı buna elverişli değil. Çünkü karstik arazi yolda giderken ne yapıyor? Erime gerçekleştiriyor değerli arkadaşlar. Evet, bu da karstlaşma, aşındırma, biriktirme şekilleri ve burada vurguladığımız sonuçları yorum kısmında sevgili arkadaşlar. Peki dış kuvvetler içerisinde artık sevgili arkadaşlar elimizde kalan son başlık ne oldu? Elimizde kalan son başlığımız sevgili arkadaşlar dalgalar oldu. Dilerseniz dalgalarda nasıl gerçekleşmiş ona bir göz atalım. Yine dalgaları diğerlerinin olduğu gibi şöyle kendi arasında sevgili arkadaşlar aşındırma ve sevgili arkadaşlarım biriktirme şekilleri diye ikiye ayıralım. Bir tane aşındırma şekli var. Onlardan bir tanesi sevgili arkadaşlar falez. Falezin diğer ismi yalıyar. Şimdi falezin oluşabilmesi için dağların kıyıya paralel uzanması lazım. Niye? Çünkü dağların altını dalga aşındıracak. Bakın burası 0 metre deniz seviyesi. Dalga aşındıracak. Bu da şöyle uzanacak. Denizin üzerinden gelen dalga dağın altına ne yapıyor? Hareket kazandırıyor. Yani burayı oyuyor. Zamanla ama, tamam mı? Oyuyor, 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 aşındırıyor, aşındırıyor.
Buradaki kütle altı, yani bacakları gittiği için hop denize doğru yuvarlanıyor ve şurada dik böyle uçurumlar oluşuyor. İşte bu dik uçurumlara siz falez adını veriyorsunuz. Böyle 50 metreyi bulan falezler var Türkiye'de. İşte bu kıyıda oluşan dik uçurumlara falez adını verdiniz. Peki bu falezler nerede yaygın şekilde görülür? Karadeniz bölgesinde çok yaygın şekilde görebilirsiniz. Ama Karadeniz'de, Samsun'da çok göremezsin. Çünkü orada deltalar var. Bakın özellikle Doğu ve Batı Karadeniz'de görürsünüz. Akdeniz bölgesinde özellikle Antalya çevresinde görürsünüz. Adana çevresinde çünkü delta var. Şimdi şöyle bir durum oluşuyor. Hoca derste anlatıyor. Falezler Karadeniz'de var. Şunu düşünüyorsunuz değil mi? Samimi bir şekilde kendimizi ifade edelim. Karadeniz'de sanki her tarafta falez var. Bizde burada numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde diyor falezlere rastlanmaz. Karadeniz'de sanki her yerde falez var. Burada deltayı gösteriyor. Ya diyorsun Allah Allah hocam Karadeniz'de falez var ama niye burada yok? İşte orası delta ovası olduğu için orada falez yok. Akdeniz bölgesinde Çukurova'da falez olur mu arkadaşlar? Zaten orası delta. Nasıl 50 metre boyutunda yüksekliğe sahip dik uçurum oluşsun? Bakın Akdeniz'de Roma rakamlarını burada arıyorsunuz. Karadeniz'de Roma rakamlarını batıda ve doğuda arıyorsunuz. Unutmayın. Türkiye'nin sadece iki denizinde mi falez var? Hayır. Türkiye'nin tüm denizlerinde falezi görebilirsiniz. Mesela Ege'de Menteşe kıyıya paralel uzanır. Menteşe'de falez görürsün. Marmara'da Tekirdağ, Işıklar Dağı var. Dağın adı çok önemli değil. Tekirdağ çevresinde de siz yine falezleri görebilirsiniz. Yani sonuçta Türkiye'nin tüm denizlerinde falez var mı? Var. Ama merkezleri neresi? Karadeniz ve Akdeniz bölgesi değerli arkadaşlar. Peki, şimdi falezleri artık geride bıraktık. Geldik biriktirme şekillerine. Onlardan bir tanesi sevgili arkadaşlar lagün. Yani kıyı seti, bir diğer ismiyle deniz kulağı. Evet, lagün, kıyı seti, deniz kulağı ne demek? Değerli arkadaşlar, şimdi burası koy. Bakın dalga biriktirme yapacak burada. Hiç deniz kıyısında dikkatli bir şekilde izlediyseniz ya da yaşadıysanız dalga kıyıya vurdukça içindeki kumları biriktirmeye başlıyor. Biriktiriyor, biriktiriyor, taşıyor, taşıyor, taşıyor. Hop! Buraya kadar biriktirdi. İşte şu birikime biz, bu birikime biz sevgili arkadaşlar kıyı oku adını veririz. Kıyı oku. Bizim aynen Fethiye Ölüdeniz gibi, o tam kapanmamış. Devam eder biriktirme. Biriktirir, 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 biriktirir ve artık koyun tamamen önünü kapatır. Buna da kıyı kordonu adını verirsiniz. Ya da plaj adını verirsiniz. Koyun denizde bağlantısı kaldı mı? Kalmadı. Bakın koy artık denizde ne yaptı? Kesildi. Yani önünü kapattık. Burası koyken ne oldu? Ayrı bir su birikintisi ortaya çıktı. Yani koyken dalgalar tarafından taşınan malzemeyle önü kapatıldı ve göle dönüştü. İşte bu süreç bizim için lagün. Yani koyken göl oldu. Değerli arkadaşlarım, İstanbul'da Büyük Çekmece, Küçük Çekmece ve Durusu Terkos gölleri lagünlere en güzel örnek. Evet, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Durusu Terkos lagünlere en güzel örnek. Bunlar da Marmara bölgesinde sevgili arkadaşlar yer alıyor. Peki hocam, Türkiye'nin tüm denizlerinde falez vardı. Türkiye'nin tüm denizlerinde lagün var mı? Var. Var. Sadece Marmara'da değil. Bakın büyük, küçük, Durusu Terkos. Balık lagünü var Bafra Ovası'nda. Yumurtalık lagünü var sevgili arkadaşlar Çukurova'da. Ege'de küçük küçük lagünler var yerel söylem tarzına sahip. Yani Türkiye'nin tüm denizlerinde lagün var. Sadece Marmara'da yok. Unutmayın yeterli, isimler çok önemli değil. Ve sevgili arkadaşlar, ikinci ve son biriktirme şeklimiz tombolo değerli arkadaşlar. Tombolo da saplı ada demek. Bakalım nasıl olacak tombolo. Değerli arkadaşlarım, burası deniz. Bakın burası ada. Şimdi dalgalar yine iş başında burada. Dalgalar kıyıya vurdukça içindeki kumları biriktiriyor bak buraya. Yavaş yavaş, tamam mı? Böyle çok hızlı bir şekilde oluşumunu beklemeyin burada. Biriktiriyor, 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 yavaş yavaş taşıdı, taşıdı, taşıdı ve adayı karaya bağladı. Yani artık ada karaya bağlandı. Ada özelliğini ne yaptı? Kaybetti. Ada değil. Ada değil, karaya bağlandı ve ne oldu sevgili arkadaşlar? Yarım ada oldu. Yani adayken dalgalar tarafından taşınan malzemeyle karaya bağlandı, yapıştı ve yarım adaya dönüştü. İşte o sürece biz tombolo adını veririz. Var mı Türkiye'de? Var. Evet. Değerli arkadaşlar, Sinop, İnceburun ve Marmara Denizi içerisinde Balıkesir'de Kapıdağ Yarımadası. Evet, Sinop İnceburun ve Balıkesir Kapıdağ Yarımadası tomboloya örnek. Bakalım isterseniz. Bakın Sinop İnceburun ve Marmara Denizi içerisinde Balıkesir'de Kapıdağ Yarımadası tomboloya örnek sevgili arkadaşlar. Peki hocam, Türkiye'nin tüm denizlerinde falez var, lagün var, tombolo var mı acaba? Var. Arkadaşlar, Kıyı Ege'den gidin böyle Mersin çevresine doğru küçük küçük tombololar göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, yani Türkiye'nin tüm denizlerinde falez de var. Türkiye'nin tüm denizlerinde lagün de var. Türkiye'nin tüm denizlerinde tombolo da var sevgili arkadaşlar. Bu da dış kuvvetlerle ilgili anlatacağım size son başlıklı sevgili arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar hepinize.